Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Sürekli set yoğunluğundan yakınan Bergüzar Korel linç. Bir süreliğine setlerden uzak kalan Amazon Prime'den yayınlanacak olan Düğüm dizisinin çekimlerini devam eden Bergüzar Korel sık sık set yoğunluğundan dolayı isyan etti. Korel'in sözlerine kullanıcılarından tepki geldi. Peş peşe yaptığı doğumdan dolayı setlerden bir süre uzak kalan Bergüzar Korel, Amazon Prime'den yayınlanacak olan Düğüm dizisinin çekimleri devam ediyor. Sosyal medya hesabından sık sık sette ne kadar yorulduğunu bahseden Korel'in paylaşımları tepki çekti.